İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.
Özü sözüne, içi dışına uygun kişilerdi. Onların kendi nefislerinde tatbik ve bize önemle tavsiye ettikleri örnek ahlakından biri de, münafıklığı terk edip özü sözüne, içi dışına uygun olmaktı. Onlar bütün hayırlı işlerde nasıl göründülerse, hakikatte de öyleydiler. Kendilerini yarın ahirette rüsva edecek bir amelde bulunmazlardı. Ebul Abbas Hızır aleyhisselam, Ömer bin Abdülaziz'le Medine-i Münevvere'de buluştuğu ve kendisinden bir vasiyet istediği zaman ona şöyle demiş: Ey Ömer! Sakın görünüşte Allah dostu olup da hakikatte Allah düşmanı olma. Daima göründüğün gibi ol. Çünkü içi başka, dışı başka olanlar münafıktır. Münafıkların yeri ise cehennemin en alt tabakasıdır. Bunun üzerine Ömer bin Abdülaziz ağlamaya başladı. Hatta gözlerinden akan yaşlarla sakalı ıslandı. Bir hadis-i şerifte buyurulmuş ki, ahir zamanda öyle kimseler gelecek ki, gayeleri olan dünya makam ve nimetlerine ulaşabilmek için din ve ahiret işlerini kurnazca alet edecekler. Sırtlarına samur kürkler giyecekler. Dilleri baldan daha tatlı olacak. Kalpleri ise canavarlara rahmet okutacak kadar katı ve acıdır. Allah buyuruyor ki, onlar bana güvenip de mi mağrur oluyorlar? Bana karşı mı cüretkarlık yapıyorlar? Zatıma yemin ederim ki, onlar üzerine öyle fitneler gönderirim ki, içlerinde halim selim olanları bile hayrette bırakır. Muhalleb bin Ebi Safre radıyallahu anh der ki, bir kimsenin ameli ne kadarsa sözü de o kadar olmalıdır. Sözün çok, amelinse az olması çirkin bir şeydir. Abdülvahid bin Zeyd radıyallahu anh der ki, Hasan Basri Hazretleri o yüksek derece ve kemale ancak ihlası sayesinde ulaşmıştır. O, insanlara bir şey tavsiye ettiği zaman o hususta en önde ve en ileri kendisi olurdu. Kötü olduğunu bildirdiği şeylerden de en fazla uzak kalan yine kendisi bulunurdu. Onu yakından tanıyanlar diyorlar ki, Hasan Basri kadar içi dışına, işi sözüne uyan bir kimse görmedik.
Muaviye bin Kurre radıyallahu anh diyor ki, kalbin ağlaması gözün ağlamasından daha hayırlıdır. Yahya bin Muaz radıyallahu anh şöyle derdi: Gönüller çömlekler gibidir. Ağlayan gönüllerin gözyaşları, gönül sahiplerinin dilleridir. Siz yalnız sözlerinizle değil, işlerinizle de gerçekten kul olduğunuzu ispat ediniz. Mervan bin Muhammed radıyallahu anh da derdi ki, bana kimden sitayişle bahsettilerse muhakkak onu vasfedildiğinden aşağı buldum. Ancak Veki radıyallahu anh müstesna. Çünkü onu vasfettiklerinden de yüksek buldum. Utbe bin Amir radıyallahu anh diyor ki, kulun içi dışına, sözü özüne uyduğu zaman Allahu Teala meleklere şöyle hitap eder: İşte benim gerçek kulum. Antaki der ki, amellerin en faziletlisi gizli günahları terk etmektir. Kendisine bunun sebebini sorduklarında o şu cevabı vermiştir: Çünkü gizli günahlardan uzak kalan kimse, aşikar günahlardan daha çok uzak kalır. Kulun içi görünüşünden daha çok temiz olursa bu adalettir. Fakat görünüşü içinden daha yüksek olursa bu da cevr ve zulümdür. Ebu Abdurrahman Ez-Zahid radıyallahu anh, münacatı esnasında, yazıklar olsun bana! İnsanlara karşı emniyetle muamele ettim de Rabbimin emanetlerine hiyanette bulundum. Keşke insanların o adam haindir demeleri pahasına da olsa Rabbimin emanetlerine hiyanet etmeseydim der, sonra ağlardı. Malik bin Dinar radıyallahu anh diyor ki, kendisinin yapmadığı bir şeyi başkalarına tavsiye eden bir kimse münafıktır. Şu kadar var ki, o şeyin hükmü kendisinden sorulmakta, o da buna cevap vermekte, meseleyi öğretmekte ise müstesnadır. Sakın sen gündüzleri abd-i salih olup da geceleri bir şeytanı talih olmayasın. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh diyor ki, gizli bir takım kötülük ve ayıplarınız bulunduğu gibi başkalarından sakladığınız bir takım ibadetleriniz de olsun. Muaviye bin Kurre radıyallahu anh da derdi ki, bana gündüzleri tebessüm eden, geceleri ağlayan bir adam gösterebilir misiniz? Böyle ihlaslı kişiler herhalde çok azdır. Ebu Müslim Havlani radıyallahu anh diyor ki, Allah'ın lütuf ve ihsanı sayesinde 30 seneden beri aileme yaklaşma halim dışında başkaları tarafından görüldüğünde bana utanç verecek bir işim olmamıştır.
Ebu Emame radıyallahu anh diyor ki, kulun Allah korkusu ve ahiret endişesiyle evinde ağlaması, mescitte ağlamasından daha hayırlıdır. Meymun bin Mihran radıyallahu anh derdi ki, sırf gösteriş olsun ve desinler diye bir amel işleyen kimse, dışı itinayla süslenip güzelleştirilmiş bir helaya benzer. Bilal bin Sa'd radıyallahu anh da şöyle derdi: Sufi geçinen bir kimse, yalandan zühd ve takva sahibiymiş gibi göründüğü zaman, şeytan sevincinden oynamaya başlar ve onunla alay eder. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh diyor ki, kul Allah'ın kendisini daima gördüğünü yakinen bilmedikçe ve kıyamet günü kendisini rüsva edecek şeyleri yapmaktan uzak kalmadıkça, gerçek ve kamil bir imana sahip olamaz. Süfyan Sevri radıyallahu anh derdi ki, bu zamanın zahidlerine riya galebe çalmıştır. Onlar görünüşte taat ve ibadetle meşguldür. Fakat gizli olarak gillu gişle birbirini çekememek ve çekiştirmekle meşgul olurlar. Birbirine yaman haset ve düşmanlık beslerler. Ey kardeş! Kendini bir yokla. Acaba için dışına, sözün özüne uyuyor mu? Nefsini iyi tanı. Tevbe ve istiğfara devam et. Unutma ki içi dışına uymayanlar münafıktır. Münafıklarla beraber haşrolacaktır. Sakın bundan gafil olma. Hamdolsun alemlerin Rabbi Allah'a.
İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.